Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün The Last Kingdom'ın e, inceleme tadında öneri videosunu çekmek istedim. E, umarım beğenirsiniz. Videoya başlayalım. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. The Last Kingdom'ın bilindik bir dizi olduğunun farkındayım. Hani herkes duyuyor genel olarak. Fakat nedense çok fazla öneri videolarında, inceleme videolarında çok fazla gördüğüm bir dizi değil. Yani mesela YouTube'a arattığımda, baktığımda incelemeleri çok az ve izlenme sayıları da çok az bu. Karakterlerin çok iyi oynadığını düşünüyorum. Hiçbir oyuncuda bir kusur olduğunu düşünmüyorum. Zaten karakterleri gerçek hayattaki oyuncularını da çok aşırı seviyorum ve kendi aralarında setteki o uyumları çok belli oluyor dizide de, dizideyken de, yani çok iyi anlaştıkları çok belli. İlk olarak dizinin konusunu anlatmakla başlayayım. Yani kısaca özet geçmekle başlayayım. Ee, dizi aslında Saksonlarla Vikinglerin arasındaki çatışmayı anlatıyor, onu baz alıyor. Fakat Saksonlarla Vikinglerin arasındaki çatışmayı çok farklı bir bakış açısıyla baz aldığını düşünüyorum. Lord Uhtred büyük oğlunu Vikinglerle olan savaşta kaybediyor. Vikingler büyük oğlunu öldürüyorlar. Ve Lord Uhtred bundan dolayı büyük bir acı içinde, büyük bir intikam duygusu içinde ve Vikinglerden intikam almak istiyor. Lord Uhtred öldüğü zaman, yani eğer ölürse yerine geçecek varis ise küçük oğlu Uhtred. Fakat Uhtred o zamanlar çocuk. Çocuk yaşta, bunu kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Çocuk yaşta ve hani tahta geçecek bir yaş olduğunu düşünmüyorum. Ee, sonra Lord Uhtred intikam almaya Vikinglerle savaşa gidiyor. Fakat bu savaşta can veriyor. Aynı zamanda da küçük Uhtred de esir düşüyor. Bu durumda tahta amcası çıkıyor. Amcasıyla olan, e, amcası ciddi anlamda çok şerefsiz bir insan ve onunla olan bir mücadelesi var taht için. E, çünkü varis belli. Uhtred bir varis yani. E, Ragnar'ın yanında esir. Fakat Ragnar e, ona esir muamelesi çok fazla yapmıyor. İzleyince göreceksiniz zaten. Mutlaka izlemeniz gereken bir dizi olduğunu düşünüyorum. Tüm videolarımda bunu sık sık dile getiriyorum fakat çok eğlenceli, çok komik tarafları var. Sadece bir tarih dizisi olarak değerlendirmek istemiyorum çünkü komik tarafları da var. Gerçekçilik aramayın fakat e, dizide işte e, gerçekçilik dizide aramamak lazım fakat tarihte gerçekten olmuş karakter de, karakterler de var ve karak- tarihte gerçekten olmuş olaylar da var. Bu yüzden izlemeniz gerektiğini düşünüyorum şahsen. Ve e, izlerken, izlemeden önce ve izledikten sonra da yorumlara bence bakmayın kesinlikle. Çünkü e, yorumlarda genelde Game of Thrones'la kıyaslanıyor. Fakat Game of Thrones'la herhangi bir alakası olmayan bir dizi. Yani bunu ilk olarak söylemiştim. Game of Thrones'la bu dizinin hiçbir bağlantısı yok arkadaşlar. Hiçbir ortak noktası kesinlikle olduğunu <laughs> düşünmüyorum. Artık şu Game of Thrones'la The Last Kingdom'ı kıyaslamayı lütfen bırakın. Şimdi Ee, şöyle bir şey yapmak istedim. Spoilersız bir şekilde inceleme gibi e, işte yorum yapacağım. İşte sezonlar hakkında konuşacağım. Bir bölüme geçeceğim. Bu yüzden buradan sonrasında lütfen e, dizi izlemediyseniz izlemeyin. <laughs> E, başlayalım. Yani şöyle başlamak istiyorum. Bence dizide her şeyin olması gerektiği bir şekilde ilerlediğini düşünüyorum. İşte e, Alfred ile olan kısımlar mesela. Ben Alfred'i ciddi anlamda hayranlıkla izledim. Çünkü Alfred cidden hayran olunacak bir adam. Zaten tarihte çok adı geçen e, gerçek bir karakter Alfred zaten yani. Ve tarihte işte hani büyük Alfred olarak, yani büyük olarak anılan e, bir İngiliz hükümdarı sonuç olarak. Sakson yani hükümdarı. Ve Alfred'e bayılıyorum. Ve Alfred öldüğünde çok üzüldüm. Yani izlediğiniz için spoiler <laughs> verebilirim şu an ama Alfred öldüğünde çok çok üzüldüm. Yani Alfred benim en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Burada karakterlerin isimlerini not aldım. Teker teker karakterlerin isimleri üzerinden böyle olayları da örnek vererek gitmek istiyorum. O yüzden ilk karakterimiz, başrolümüz, canımız Uhtred'imizle başlayalım. <laughs> Uhtred. Şimdi Uhtred hakkında şunu söyleyebiliriz. Uhtred biraz balon, biraz abartılıyor. Fakat iyi bir savaşçı olduğu gerçek kesinlikle değiştirilemez sonuçta. Sakson kanı taşıyor fakat Vikingler gibi büyütülüyor. Ama e, vicdani, ahlaki özellikleri Vikinglerden birazcık daha farklı olduğunu düşünüyorum. Bazen beni şaşırtsa da tercihleriyle. E, fakat en başa alırsak Brida ile olan ilişkisinden beri Uhtred'in bir sadıklık sıkıntısı var arkadaşlar. Yani her zaman Brida'ya sadık kaldığı ve Ragnar'a sadık kaldığını kesinlikle düşünüyorum. Fakat ya bence İngilizlerle, İngilizlerle beraber savaşmaması gerektiği durumlar vardı. Bilmiyorum ya. Uhtred biraz ikili oynuyor. Uhtred'i seviyorum fakat biraz ikili oynadığı gerçeğiyle de yüzleşmek lazım. Ve bazı hataları var. Mesela arkadaşlarını bazen dinlemesi gerekiyordu. Ya Finan abi o kadar sana şey söylüyor. Bir dinlesen şu çocukları anlayacaksın yani. Böyle riskli kahramanlık yapmaya gerek yok. Her şeyde kahramanlık yapmaya gerek yok Uhtred yani. İkinci olarak Ragnar'a geçelim. Ee, Ragnar canımız, ciğerimiz. Ragnar öldüğünde ben perişan oldum. Yani Ragnar nasıl ölür arkadaşlar? Ragnar'la Brida'nın evlenmesi bu arada beni çok mutlu. Yani evlenmesi, sevgili olması beni çok mutlu etti. İlk başta böyle çok şaşırdım ve çok garipsedim ve biraz midem bulandı açıkçası. Sonuçta böyle kardeş gibilerdi falan. İşte kardeşim <laughs> falan diyorlardı. Gerçi Uhtred'le Brida da öyleydi de. Fakat sevgili olmaları beni çok mutlu etti bir zaman sonra. Çünkü birbirlerini çok seviyorlardı ve Brida'nın o ağlayışlarını ciddi anlamda unutamıyorum. Yani harika ötesiydi. Harika ötesiydi. Ee, biri de oradan hemen Brida'ya geçeyim.
Bir de konusunda şunu soracağım. Bir de ciddi anlamda çok güçlü bir kadın ve çok güçlü bir kadın savaşçı. Hani savaşta en önde yer alan kadınlardan bir tanesi. Hatta ben çok fazla görmedim zaten yani. İşte prensesle, prenses dışında çok fazla görmedim kadın savaşçı. Yani ben çok seviyorum açıkçası Brida'yı. Bazen son sezonda mesela Uhtred'e karşı olan tavrı biraz sertti. Fakat Uhtred bunları hak etmişti arkadaşlar. Yani bunu şimdi söylemek biraz ağır ama Uhtred bunların hepsini hak etmişti yani. Düşündüğümüz zaman Brida'ya biraz ihanet etmişti sayılabilir. Sonuçta karşı tarafında yer alıyordu ve eninde sonunda karşı karşıya geleceklerdi. Ve Brida onu öldürseydi hiçbir zaman haksız olmayacaktı yani. Bu konuda bir <laughs> anlaşalım. Brida her türlü haklı olacaktı. İşkence gördü. Son sezonda o kuyuda yaşadığı şeyler mide bulandırıcı derecede kötüydü yani. Ve bilmiyorum. Ben Brida'yı çok seviyorum. Yani bunu söylemek istedim. Bir yerden birazcık daha gidecek olursak Ethelred ve Ethelflaed'e değinelim. Ethelflaed'i seviyorum ve bence çok e, savaşçı bir karakter. Zaten prenses yani ama e, kırılgan bir prenses değil ve e, hakları için çok mücadele ediyor ve Ethelred gibi Allah'ın belasıyla mücadele ediyor. İyi ki öldü. Hiç üzülmedim. Özrü de umurumda değil. İstediği kadar pişman olsun, orada ağlasın, zırlasın, hiçbir şekilde umurumda değil. İyi ki öldü. İyi bir insan olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Sadece ölüm sırasında ama özür dilemek hakkından geldi yani. Ölmeseydin o kadını neler neler çektirme devam ettirecektin sen yani. Pislik. Neyse. Ee, Ethelflaed'le Uhtred'in ilişkisi yani çok şipleyen var, çok seven var. Fakat şöyle düşünüyorum ben. Aralarında çok fazla yaş farkı var. Onu geçtim. Bu, bu kız çocukken, bebekken hatta <laughs> sen bunun elinden tutup babasıyla birlikte bunu bir yere götürdün ve kardeşini iyileştirdin abi sen. <laughs> Yani sevgilinle birlikte. O yüzden biraz garip geliyor ama bir yandan da birbirlerine iyi gelmelerine seviniyorum. Ama asla birlikte olamayacaklar. O da üzücü bir şey yani. Ee, olsun yine de güzeldi. Onun dışında ben tüm karakterleri seviyorum. Mesela Beoka falan, yani Beoka konusuna falan girmek istemiyorum çünkü çok kötü oluyorum. Niye öldü? Sevgilisi niye öldü? Gerçekten bu konulara girmek istemiyorum. Çünkü o konularda çok sinirliyim abi. En sevdiğim karakterleri böyle teker teker öldürdüler. Ee, onun dışında son sezonda geriye kalan <laughs> sevdiğim karakterlere de replik vermediler. Yani Uhtred'in tayfasını ben çok fazla seviyorum. İşte Finan, Cedric falan. Onların hepsini çok fazla seviyorum. Fakat e, Konuşmadılar. Konu- konuşturmadılar. Yani replikleri neredeyse hiç yoktu. Konuştukları zaman Uhtred'in onları takmamasından dolayı çok sinir oluyordum. Yani bilmiyorum. Gıcık oldum yani. Sabah şu an yedi ve ben çok yorgunum. <laughs> O yüzden videoda biraz saçmalamış olabilirim. Kusura bakmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İnstagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Her gün yeni bir film paylaşıyorum. Sevdiğim filmleri ve dizileri paylaşıyorum. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.